Aras ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada Aras? Aa, tamam bağırma, bağırma. Şşş, şşş. Işık açıyorum size, tamam, tamam, tamam. Sen şunu tut Ceylin. Sen şu ışığı tut. Şşş. Bağırmayın. Ya. Sesli olun.
Abla.
Elektrikler gitti, bir şey yok. Işıksız da oynayabilirsiniz. Bakın tutun bakalım şöyle ışıkları. Arkadaşlar şu anda elektrikler gitti. Kızlar çok korktu gerçekten. Aras da korktu. Aras. Aras.
Ama yine oyun oynuyor.
Aras hiç takmıyor bize. Değil mi Aras? Elektrikler gitti. <laughs>
Gitti.
Şimdi ne yapacağız elektrikler gittiğine göre?
Bilmiyoruz da çok korkuyorum.
Bağırma. Bağırma. Sus. Ben yaptım. Korkmayın. Korkmayın.
Aa, şöyle de oynayabiliriz.
<laughs> Arkadaşlar bakın Aras burada.
Elimize böyle şekiller yapabiliriz.
Aras burada. Aras burada arkadaşlar, taşlarla oynuyor. Evet, elimizde şekiller yapabiliriz.
Evet.
Azra Nur yap bakalım. Şimdi oturun, oturun, yere oturun. Sadece bir kişi yapsın şimdi.
Ben.
Şimdi Ceylin ışığı bana ver.
Ama benim aklıma geldi.
Işığı bana ver. Azra Nur yap bakalım. Vay. <laughs> Şimdi sıra Azra'da. Azra yap bakalım. <laughs> Şimdi sıra Ceylin'de.
Aras'ın göbeğine bakın arkadaşlar.
Ceylin yap bakalım.
Işık nereden yansıyor?
Dur Ceylin, heh, yap bakalım.
Heh. Ama
Şimdi sıra bende arkadaşlar.
ama ama ben kaldım.
Bakın. Azra Nur bir arası bırak. Bakın bu bir dinozor.
Ama tek ben kaldım.
Dinozor.
Ay.
<laughs> Aras gitmek istiyor arkadaşlar.
Ben bir daha, ben bir daha.
Korktu. <laughs> Sen de yap bakalım.
Kapıyı yapmış. Oy tamam tamam tamam.
<laughs> Rabia'nın gölgesi oraya çıktı arkadaşlar.
Ya ben de bir şey daha Ama canavar doğru galiba.
Yap bakalım. <laughs> Azra Nur bir de sen yap.
Bu saat sonra videomuz bitecek değil mi?
<laughs> Bitecek mi videomuz?
Sonra sandalye kalkıyor.
Kapatalım artık. Elektrikler geldiği zaman kapatalım bence.
Evet. Birazdan gelir zaten.
Tamam hadi tut bakalım şunu. Siz oynamaya devam edin. Şimdi. Allah'ım inşallah elektrikler gelir. Ben gece böyle uyuyamam. Çok korkarım ya.
Ben de.
Aa geldi. Elektrikler geldi. Elektrikler geldi. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Elektriklerimiz geldi. Bay bay yaparız.
Like
Like atmayı unutmayın. Aras sen de de beğenin de.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Like atmayı.
Abone olun arkadaşlar.
Görüşürüz.